Öldü. <laughs> Aha, flash milaş attı. Hayırdır? Hayırdır birader? Bedava ya. Bedava kill. Bak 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 bak. Sal bana, sal bana, sal bana, sal bana, sal bana. Dakika beş. sekiz kilim var. Ormancı nedir? Nasıl oynanır? İzleyin. Güzel. Devam et. Devam et. Bu da benim. Benim. Sal bana, bana, bana bak. Iy. Allah, smite'ı nereye attım Allah sen. Ay, canı almış. Tamam baba. Bu nasıl bir temiz bir oyun ya? Yok master iş yapmazmış. Yok master çökmüş. Bak nasıl harcıyorum milleti. Oo, hareketi gördün mü baba? Böyle ince bir hareket var mı? Tam TikTokluk. TikTok'a video çıktı. Hadi bakalım TikTok. Allah belanı versin Olaf senin, iyi mi? Sağ ol kankam. Yok Master'ı yüksek elo'da iş yapmıyormuş. Yok Master çöpmüş. Şimdi göreceğiz çöp mü değil mi? Bir ustanın elinde Master'a bakalım ne olacak. Çabuk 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 çabuk. Master'ın başta orman kesişini sevmiyorum ama bir itemden sonra orman kesişi düzeliyor abi. Çok yavaş kesiyor. Olaf daha hızlı kesiyor buna göre. Ben Olaf olsaydım şimdiye kadar bunu on defa kestiydim herhalde ya. Oğlum canım da çok gitti lan. Sıçtı ağzıma ormana. Baksana ikinci yük iki defa yüklendi. Smite ikinci defa geldi abi. Kesinlikle Olaf daha hızlı kesiyor. Ulan harbiden acaba Master iş yapmıyor mu bu liglerde lan? Sanki bana da öyle geldi ha. Baksana can kalmadı, bir şey kalmadı abi. Ben bunu kesene kadar. Abi aşağıda fight da başladı. Ona da vur. Güzel abi. Bedavadan ikide iki aldım lan. Şuradan can basayım. Şunun gideyim ormanını çalayım. Tamam. Şimdi gideyim şuradakini alayım. Abi Master iş yapar. Her hero iş yapar. İş yapmayan hero yoktur. Tabii ki bufflanan hero'lar daha fazla O P olduğu için, daha iyi hasar verdikleri için bufflanan hero'ları almak mantıklı. Kabul ediyorum. Ama benim düşüncem neyden zevk alıyorsanız onunla oynayın abi. Bırak ya, o iş yapar mı, bu iş yapar mı, bu yamuk olur mu, bu düz olur mu? Siktir edin ya. Kanka bir tane vur minyonu da beş olayım ben de lan. Bak gördün mü ben? O nasıl bir hero lan öyle taramalı? Ta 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 ta. Kanka hala devam ediyor mu sana? Vallahi devam ediyor. Abi yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim ya. Allah belanı versin Olaf senin, iyi mi? Sağ ol kankam. Teşekkür ederim. Benim ultim vardı. Şu an ultim gitti. Ben ah, daha yeni beş oldu herif.
Q'm gel artık lan. Q gel artık. Oo, hareketi gördün mü baba? Böyle ince bir hareket var mı? Tam TikTokluk. TikTok'a video çıktı. Hadi bakalım TikTokçular şöyle yapıştırın güzel like'ları, hadi bakalım. Yok Master iş yapmazmış. Yok Master çöpmüş. Bak nasıl harcıyorum milleti. Oğlum Master kadar güzel hero var mı lan? Zevkli hero abi bir kere ya. Ben de geleceğim birazdan aşağıya. Aşağıda neler oluyor? Görüyorum yani aşağıda olanları. Görmüyor değiliz. Kör değiliz birader. Birader. Ama ben buradan gelmekle azıcık salaklık yaptım gibi adamlara kendimi gösterdim. Tamam. Dal babacım. Dal babacım. Dal babacım. Dal babacım. Ay canı almış. Tamam baba. Bu nasıl bir temiz bir oyun ya? Oyunun temizliğine bakar mısın? Yargı dağıtıyorum resmen. Uy, ejderimi de alayım. Vursana oğlum. Ne bekliyorsun? Manyak çocuk. Abi oyun çok güzel. Çok temiz oynadım. beş kilim var. Farmda da bakayım. Farmda ne durumdayım. Oo, iki buçuk K fark atmışım millete. Allah Smite'ı nereye attım Allah se- Ya Smite'ı nereye attım ya? Benim eşekliğim ya. E öldün. Öldün. Ne anlamı kaldı? Çalmanın ne anlamı kaldı? Jhin are you stupid? Oğlum bu ne yapıyor orada lan? Siz sen kafayı sıyırmışsın dayı. Siz kafayı yemişsiniz ya. Sen nerede olabilirsin? Aha da buradasın. Oy güzel atladı lan herif. Güzel. Devam et. Devam et. Bu da benim. Benim. Sal bana. Bana bana bak. Iy, grrr. Destan yazarım abi. Destan. Dakika beş. sekiz kilim var. Ormancı nedir? Nasıl oynanır? İzleyin. Hocam mavi ölüm çıkacak. Mavi ölümü alacağım şimdi. Abi Olaf solo o ne oğlum o? Ambulans sesiydi lan o. Hangi hero'dan çıktı acaba o? Olaf solo koridorda olmaz kanka. Bu eloda, yüksek eloda iş yapmaz. Sizi geriye düşürür. Anladın? Kapış canım. Sana yemin ediyorum adamlar bizi bir harcadı. Adamlar bizi bir şamarladı ama ne şamarladı. Ay kanka. Ben bu sefer seni bırakmam. Bu sefer bırakmam yani. Geçeceksin onu. Kusura bakma kanka ya. Ben fark edemedim senin canının az olduğunu. Yani daha doğrusu sana geleceğini fark edemedim. Ben zannettim o devam etmez. Beni gördü çünkü burada. Ama hıyarlığına illa inatla geldi. Kanka al ben sana şunu attım buraya. Takıl keyfine göre. Ben de aşağı gidiyorum. Şunları bir keseyim orada.
Bak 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 bak. Sal bana, sal bana, sal bana, sal bana, sal bana. Lan! Vay, az daha fazla ha. Ay on bir kilo olabilirmiş lan. Yani o mavi şeyi attığım halde onu nasıl ezemedin sen orada? Aha flash milash attı. Hayırdır? Hayırdır birader? Bedava ya. Bedava kill. Oğlum bu çok vuruyor. Ay az daha ölüyordum lan. Allah'tan bizimkiler yetişti ha. Sevmem öyle şeyleri. Oğlum bu ne? Do durmadan bir, bir ses çıkıyor ortalıkta. Ben ama hala çözemedim ne olduğunu. Abi oyun on dakikadan önce bitmesin. Yoksa videoyu on dakikaya tamamlamak zorunda kalırım. Kesinlikle erken bitmesini istemiyorum. Geldim, yakaladım seni. Ama sen beni kesebilirsin bu arada. Oğlum dönsen keseceğim beni salak. Canım yok, bir şeyim yok. Abi ben bir base'e gideyim ya. Yeter artık, item alayım. Tamam. Ejder'e daldım. on beş saniyesi var smite şeyimin, flash'ımın. Smite'ım hazır. Smite'ım hazır. İtemlere bakıyorum abi. Kritiği ver. Ayakkabıyı ver. Ondan sonra da şunu ver. Oğlum ölmeyin enkine ya. Bana ölün, bana bana bana. Bak adam gider ayak kill aldı ya. Adam gider ayak kill aldı abi. Geliyorum sana. Oradasındır inşallah. Bir yere gitmemişsindir. Burada mısın? Aha. Aha da buradan bir ışık geldi. Kimse yok. Aha haritada birini gördüm. Ne, yukarıya mı gitti o? Cık. Mal oldum, mal mal. Mal ettin beni mal. Oğlum Jhin öldürüp durma milleti lan. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka? Sen beni... Sen beni kesebileceğini mi zannet? Oy kaçtı lan herif. Vallahi herif ka- Aa, ka- Oğlum bu ne yapıyor? Uçup uçup duruyor ya ortalıkta. Ben seni o kadar kovalamışım, bırakmam, kusura bakma. Size de oynarım yani. Eşek gibi vuruyorum oğlum. Oğlum o da kaçtı ya. Aa öldü. <laughs> Ay güzel oyun. Abi on beş kile tamamlamak istiyorum. Lütfen bana o imkanı sağlar mısınız? on beş kile tamamlamak istiyorum. Abi bir dakika gitme. İtem tamamlanmamış ki. İtem iki bin sekiz yüz istiyor. Daha bize o kadar para yok. İtem tamamlanınca gideriz. Öyle yürekten çağırma beni. Bir gece ansızın gelebilirim.
Kanka burada güzel bir fight dönebilir. Burası karışır birazdan, vaziyet alın. O minyonlar, o hele hele kule bir yıkılsa var ya. Bir dakika. Bir dakika. Ben çıkıyorum abi. Ölmek istemiyorum. Skorum çok güzel. Ben orada ya... Oy öldü lan adam. Oğlum. <laughs> Adam yakmaya öldü, yakmaya. Tamamdır. Bunu da aldık abi. Ne kaldı? Tamam, bitti oyun. Çok kusursuz bir Master oyunuydu. <clears throat> Neymiş efendim? Master yüksek elo'da iş yapmazmış. Neymiş efendim? Master çöpmüş. Golsuz erosuymuş. Q erosuymuş. Oğlum Master'da bir şey yok. Oyunculukta bir şey olacak. Oyunculukta. Anladın mı? Şöyle de platin üçümüz olduk. Hayırlı olsun, bak S vermiş bize. Ne diyor ki biliyor musun? Aynı aşamadaki Master iyi oyuncuların yüzde doksan yedi nokta altı kadarından daha iyi performans sergilemişiz. Eyvallah kanka. Ee, şöyle bir M V P tabii ki de bende. Şöyle hasarı da göstereyim. on sekiz hasar oynarken bitti tabii ki de. Çok hard ezildi rakip. Hadi bakalım uğraşırız.